Merhaba, bu birinci kalp. Bu ikinci kalp ve en ortadaki de üçüncü kalp. Bunlar aşıklar. Eserimizin ismi Aşıklar ve Aşk. Çünkü Elmas Gözyaş'ın bir aşk şarkısı biliyorsunuz. Bizim tüm konseptimiz de bir aşk. Mesela burada gösterelim. Ay'a olan aşkım Ay Cini. Burada kalbinden soluyan, evet. Kalbinden soluyan, onu açıklamaya gerek yok zaten aşk. Burada da evet, timsah kuş. Özgürlüğe uçmaya olan aşk. Ondan sonra burada biliyorsunuz logomuz. Bu zaten müziğe olan aşkımız. Ve sonunda da balerinimiz, dansçımız, dansa olan